Bir de Türk Edebiyatı'ndaki doğal destan örneklerine şöyle bir bakacak olursak. Değerli dostum, biz Türk Edebiyatı'nda oluşmuş bu destanları bu anlamda ikiye ayırıyoruz. Niye? Biliyorsun bizim Türk Edebiyatı'ndaki tarihi dönemler de bu anlamda kendi içerisinde ayrılır, değil mi? İslamiyet'in kabulü bizim hayatımıza çok ciddi değişikliklere yol açıyor demiştik bu anlamda. İslamiyet öncesi ayrı, İslamiyet sonrası yani İslami etkideki dönem ayrıdır. O yüzden İslamiyet öncesindeki Türk destanlarında Altay, Yakutlar'da bir yaratılış destanı vardır ki önemlidir. Saka Türkleri arasında Şu ve Alper Tunga destanları önemlidir. Hun Oğuzlar'da Oğuzkan destanı, Atilla destanı önemlidir. Göktürklerde Bozkurt ve Ergenekon destanı, Uygurlarda Türeyiş Göç destanı bu anlamda Mani dininin kabulü. Çünkü Uygurlar Mani dinini kabul etmiş. O anlamda destan içeriği de buna göre değişmiş. İslami etkide gelişen destanlarda ise Kırgızlarda Manas destanı, değil mi? Dünyanın en uzun destanı olarak kabul edilir. Bu anlamda önemlidir. Yine Türk Moğollarda Cengiz Han destanı, Altın Ordu Devleti'nde Edige destanı, Karahanlılar'da Satık Buğrahan destanı, Anadolu Türklerinde Seyit Battal Gazi, Danişment Gazi destanı, Azeri Türkleri Anadolu Türkleri arasında yine Köroğlu destanı önemli bir yer tutmaktadır bu anlamda değerli dostum.